Kim kimi dövüyor burada? Tarcanlar bunu beğendi. Lan!
Fighters of Twitch.
Lan! Ya Mango Motel amına koyayım. Akagri'nin dayanıklılığı çok yüksek olduğu için aldığı hasarı yansıtma özelliği vardır.
La klavye delikanlılığından olmaz oğlum o işler.
Unlost Aka Green'e karşı. Hazır. Başla.
En şanslısı benim amına koyayım.
<laughs> Çok iyi düşünmüşler orayı. Emine göre.
Hayırdır amına koyayım.
Ya kardeş habire oynayan herkes de karakterlerini sokuyorsun. Bir Saruhan'ı getir de hepsini öldürsün kardeş.
Kazanan Aka Green.
Seni sevmek ibadetim. Ananı siktim cenabetim.
Tövbe tövbe.
Arkadaşım ke, arkadaşım mal, arkadaşım Kemal.
Beni düzecek var mı?
Müzisyen Aka Green'e karşı. Hazır. Başla.
X-Boys teşekkürler. Bu ne hamsi vuruşu mu?
Siktin attın beni be.
Doktor yok mu?
Knockout. Kazanan
Ana Saruhan! Arkada.
Selamun aleyküm.
Hoş geldin Grev abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kendine müzisyen Gikas'a karşı. Hazır. Başla.
<laughs> Hayran gözlerle izlemektedir yazıyor. Oo, oy.
Knockout.
Don't touch him lan.
Kazanan Gikas.
Kışkırtılmış Elraenn'den uzak durun. <laughs> İmot atıyorlar ya. Harbiden atıyorlar. Lan! Aga be.
Elraenn Gikas'a karşı. Hazır. Başla.
O kimdi lan?
Oha! Oha!
Knockout. Kazanan Elraenn.
<laughs> Çok iyi lan. Çok iyi olmuş lan orası.
Oha! Oha!
Bir de tükürerek gelmiş ya.
Knockout. Kazanan Elraenn.
Fersah adam.
Fersa adam. <laughs> Flavor.
Biz eskiden var ya bu oyunda tarih yazıyorduk.
Elraenn Flower'a karşı.
Siktir lan. Tokat manyağı yaparım seni. Gel lan realde gel.
Hazır. Başla.
Bu beni ağır dövecek belli. Arayan kişiyi görebildim mi? Olumsuz. Ah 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 ah.
İyice maymuna benziyorum artık.
Ağzıma sıçtın ya. Ağzıma sıçtın ya. Siktir git lan. Zeka. Çeviklik. Hepsi bende. Oha! <laughs> Bu biraz adil olmamış ya. Next lan. Next lan. <laughs> Yalnız çocuk çılgın emek veriyor ha. Harbi çılgın emek veriyor yani. Çok güzel. Ya bir de espri anlayışı da çok güzel. Arkada dönen mevzuları aslında izlemek lazım. Efecan'a ağır bir şekilde küfür etmektedir. Biraz da emot öğrettik mi tamam. <laughs> Seviyorum böyle adamları ya. Abone olayacı ya. Kardeş ellerine sağlık. Ha. Aa dün şeylere bakacaktık. Dur onlara bakalım.